Selam arkadaşlar, ben Arda. Bugün zaten videonun konusundan anlamışsınızdır. Şurada gördüğünüz 5 like istiyorum tek. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Survivor Games oynamaya karar verdim bu sefer. Hemen direkt şey yapacağım. Öyle oynayacağım ve inşallah videomu beğenirsiniz. Hani bir part kaybedersem hiç umurumda olmayacak. Bu arada videoma like atın <laughs> diye bir şey bulamadım. Neyse arkadaşlar, ben videomun konusuna geleyim. Videomun konusu neden Rise Client'a bu kadar çok güncelleme geliyor? Biliyorsunuz bugünler bayağı bir güncelleme gelmeye başladı. Hani nedenini ben de bilmiyorum. Acaba neden geliyor, ne için geliyor falan. Zaten nedenini nereden bileyim de. Ha, ben hatta yazdıydım bile ama cevap gelmedi. Cevap gelirse zaten koyarım videoya. Ve videoma like <laughs> falan diyor. Neyse. Allah, düşüyordum. Gelme sebebi benim iki tane teorim var. Birincisi, Craftrise'la son oyuncu kavga etmiş olabilir. Ve hani böyle bir yarışma yapıyor olabilirler. Bu yüzden gelmiş olabilir ve setimiz bayağı iyi. Düşersem üzülürüm burada. Ha, o yüzden gelmiş olabilir. İkinci teorim ise, ikinci teorimi unuttum. İkinci teorim ise arkadaşlar, aklıma geldi şimdi, o yüzden videoyu durdurdum falan, neyse. İkinci teorim ise Craftrise'ın bayağı küfür gelmiş olabilir. Yani bayağı şey küfür, lan artık güncelleme getirin yeter ama falan diye bayağı güncelleme, yani küfür etmişler olabilir. Başka teorim yok. Hemen ben bir adamlara gideceğim. Şöyle hemen koşa koşa. Pusulu adamları gösteriyor. Bir adama gideceğim hemen. Ölürsem hiç umurumda olmayacak. Zaten videoyu uzatmayı hiç sevmiyorum. Ve şurada adam var diyor bana. Oraya nereden gidiliyor? Ha, şuradan. Videomu beğenirseniz sonraki, ay sonraki <laughs> demiş. Önceki videoma bakarsanız hani çok sevinirim. Bir de önceki videoma biraz like atarsanız çok sevinirim. Hop, sen öldün bu arada. Of, çok iyi vurdu. Ama ben daha iyiyim. Hop, kestik seni. Şimdi hemen bir yemek yiyelim. Ço ço ço. <laughs> Hemen neleri var? Bu ne lan? Pişmiş. Bu nasıl gözüküyor bende ya? Neyse. Neyini alabiliriz? Şu chest plate'ini alacağım ben. Ve şuraya en değerli şeyleri atıp yakacağım. Bir de gereksizleri.
Hop bunu at ve yak. Ateşte dans diye bir başarım kazandık. Buraya da koyarım. Şunları da keşke şuraya atsaydım. Durun. Şunları ve şuraya atayım. Video biraz uzun olacak gibi. Kusura bakmayın yani şey nasıl diyeyim size. İlk Survivor Games videom ve ilk üçüncü videom kanalda. Hani YouTube'da yeniyim gibi zaten birinci şeyde nasıl diyeyim birinci roundda amına. Evet, şu anda PvP alanına geldik ve 4 kişi kalmışız. Ben o birisi öldü ve kill çekti. Onun itemlerini ben alırım. Ve demir kılıç yapacağım bir tane. Şurası neden yenilenmedi? Ha. Bana dalmazsalar çok güzel olur ve şurada itemler düştüyse şurada bana dalmazsalar böyle bir kılıç yapacağım. Onlar bir dalsın birbirlerine. Ben clean up atacağım. Ve bende lag var herhalde. Sandıklar çok şey açıyor. Aa dur, ben de git. Ben kimseye dalmayacağım. Git. Hemen. Bu arada çok fazla videolarda konuşmuyor olabilirim. Ve bu adam bana benim canım kalmadı ki. Oo. Aa, öldük. O zaman bir part yapmak istiyorum. Hadi ikinci parta geçelim. Piu. Evet arkadaşlar, ikinci parta girdik. Hadi bakalım, inşallah bu roundu kazanırız. Kazanamazsak videonun sonuna geleceğim. Ortaya koşmayacağım. Direkt şuradaki sandığı alacağım. Hop, çok yavaş topladım biliyorum. Lan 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 lan. Ne yaptım ben? Şu an bir kesersem çok hoşuma gider. O adam beni gördü herhalde, kaçıyor. Hani başka teorim yok bu konuda. Zaten olsa bahsederdim. O sandığa baktı ve şunları. Oha. Sen ne arası çektin ya? Hop, seni bir keselim, gel gel. Tamam, bunu kestik, hemen itemlerini alalım. Şunu şunu at ve bunu giy. Güzel, adam ilk başta güzel rekt attı ama sonra ben <laughs> mikrofonu vurdum. Hemen çat çat vurdum ağzının ortasına. Ha, bu konuda başka teorim yok zaten, olsa söylerim dediğim gibi. Burada sandık var bu arada. Yokmuş lan.
Bu arada neden ben hiç konuşmuyorum? <laughs> Konuşacağım bir şey yok. O yüzden çok fazla konuşamazsam kusura bakmayın. Şuradaki sandığı açtık. Şurada bir tane sandık olabilir. Bu arada bazı videolarımda ses kesilmeleri falan gördüm. Onlar için kusura bakma yani bir daha çekmek istedim ama zamanım olmadığı için çekemedim. Şurada iki tane sandık. Oltayı ver bana. Ama buraya bu çok gereksiz şeyler çıktı ya. Hani güzel bir set çıksa çok sevinirdim de. Güzel bir set bile çıkmadı be. Hemen şuradan gidelim. Şurada sandık mı var? Yok. O burası ne güzel bir yermiş lan. Bu arada bazı yerler gözükmüyor nedenini bilmediğim bir şekilde. Şurada bir tane sandık olabilir. Aynen, doğru bilmişim. Craft. La ben bunu ne yapayım? <laughs> Ya ben bunu ne yapacağım? Craft edeceğim bir şey de yok. Ha, bir şey olsa craft edeceğim. Edeyim de. Bir şey yok craft edeceğim. Sen burada bir şey yok. O kazdım mı? Hemen gidelim. Şu anda videoyu uzatıyorum boş yere. Yani bu benim için kötü bir şey. Çok üzüldüm. Aa, arkamda adam varmış lan. Onlar arkamda. Bu arada bende lag olduğu için fazla da almayacağım bakın. Bakın nasıl lag var ya. Ya git ya. O bir de golden apple yemiş. O burası sömürmüşler ama. Of, ilk damage o vurdu. İkinciyi ben vurdum. Üçüncü, dördüncüyü de ben vurdum. Hadi git evine. Bunun peşinden koşmayı düşünmüyorum. Ha, boşuna kendim sıkıntı. Abicim sen ne yapıyorsun ya? Adam daha set bulamamış. Ben buraya bakayım, sandık var mı? He, siz temsiniz herhalde. Ve sende makro var. Oo, kestim. Aa, ne yapıyorsun? Oo, elle ölüyordum. Çok utanırdım. Burayı zaten video koymazdım da bu arada ben ölürüm. Çok rahat öleceğim. Aynen, birisi şu anda clean up'a geliyor koşarak. Kafalık yok mu cidden ya? Ciddi misin? Ya ben bunu ne yapacağım? Al şuraya koyayım. Aa, direkt şeymiş, neyse. Oha. Şunu inşallah açan yoktur inşallah.
Arada ben şu bazı ortalarda yaprak var, ben onlara bakıyorum ara sıra. Belki bir sandık. Aa, çok güzel. Ama bir golden apple da çıksam harika olurdu. Şu gereksizleri hemen yakmak istiyorum. Şunu at, şunu at, şunu. Çakmam var mı? Çakmam yok. Demirim var mı? Demirim de yok. Ben fakirim. Neyse şöyle gezelim bari. Demir bulana kadar. Video abi. Video uzatmak hiç istemiyorum da abi adam yok ya. Şurada yok yine. Buralara bakıyorum ben. Yok. Hala yok. Bu arada güzel bir setimiz var. Bir de bir pantolon çıksa harika olur. Burada bir sandık buldum arkadaşlar. Bakın şöyle. Hediye var. Uf. Tam istediğim bir sandık çıktı. Var ya. Bunu da kimse açmamış herhalde. Şimdi şunları bir yere saklayıp veya atacağım ben. Dur, şey varmış. O zaman şöyle elmas kılıç isteyebilirim. Şunu alacağım ben. He, güçlü zırh. Başarım. Bunu zor anımda yiyeceğim. 4 kişi. Hadi bakalım. Çok korkuyorum. Kazanamayacağım diye. Ve 2 tane demirim var. Gidip demir kılıç yapacağım. Bir tane daha bir elmasım olsa be. Bak yine mikrofona vurdum. Saçımı düzelteceğim diye bazen mikrofona vuruyorum. Kusura bakmayın. Siz birbirin... Abi sen bana targetlan ama ya. Abi git işte, git ya. Bana targetlanma. Bu arada şunu ben bir yiyeyim. Güzel bir şekilde. Bu arada ben şuna targetlanacağım ve vuramıyorum ya. Abi bana ne vuruyorsunuz ya? Aa, siz de bana vuruyor. Sen bu arada beni kesemeyeceksin, biliyorsun değil mi? Bu öldü bu arada. Neyine kaçıyorsa hala. Hadi vuracağım sana.
Ben bunu vuracağım abi. Ben sana targetlan. Zaten tek kişisin, neyine targetlanıyorsa. Ok tutturdu orada. Abi bunun ne kadar ok var ya. Ve iyice adam buraya gitmeye çalışırken öldü. Aslında biraz clean up atmış olduk. Videomuzun sonuna gelelim o zaman. Hadi görüşürüz.